Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bunu hala yapmayan varsa lütfen videoyu sonuna kadar dinlesin arkadaşlar. Mal beyanında bulunmak zorundasınız. Doğru mu? Peki birçok soru var. Bu sorularınızı şimdi bu videoda cevaplayacağım. Hangi soruları cevaplayacağım arkadaşlar? Mal beyanı nedir? Malım yoktur. Yine de mal beyanında bulunmam gerekiyor mu? Mal beyanı dilekçesini nereye vereceğim? Mal beyanını U Y A P üzerinden verebilir miyim? Yurt dışındayım. Mal beyanını nasıl vereceğim? Birçok icra dosyam var. Her birine ayrı ayrı bulunmak zorunda mıyım? Dilekçe ücretimiz ve WhatsApp numaramız arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar, defalardır bu videoyu paylaşıyorum ki bir Allah'ın kulunun başı ağrımasın diye uğraşıyorum. Neden? Herkes şunu düşünebilir. Kardeşim dilekçe yazmak için bununla ilgili uğraşıyorsun. Bunu düşünen insanlar takipten çıksın arkadaşım. Takipten çıksın. Eğer ki zaten benim mesleğime saygın olmasa zaten bu videoyu, bu kanalı takip etmene gerek yok kardeşim. Bu bir. İkincisi, birçok haberleri Instagram üzerinden paylaşıyorum arkadaşlar. Bu ara yoğunlaştım oraya. Lütfen Instagram'a girip araştırmacı Gökhan hesabını takip edebilir misiniz? Şimdiden teşekkür ediyorum. Mal beyanı nedir arkadaşlar? İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesi. İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesine göre icra dairesine giderek mal beyanında bulunmak zorundasınız. Bunu mal beyanı kalktı diyen hukukçu dahi olsa, herhangi biri de olsa asla itibar etmeyin. Mal beyanında bulunmadığı için geçen gün T G R T Haber'de bir haber çıkmıştı. Hatırlar mısınız? Bir bayan kelepçe takılıyor ve tutuklanıyor. Neden biliyor musunuz? Mal beyanında bulunmadı diye. Mal beyanında bulunduğun anda düşüyor. Ama o rezilliği çekmene gerek var mı? Yok. Malım yoktur. Yine de mal beyanında bulunmak zorunda mıyım? Evet. Malının olup olmadığı hiç önemli değil. İcra dairesine vereceğimiz dilekçede malımız yoktur. Şurada çalışıyorum veya çalışmıyorum. Bunlarla ilgili bilgi vermek içindir zaten. Malının olup olmadığı hiç önemli değil arkadaş. Vermek zorundasın. Yani senin malın yoktur, e, vermesen de olur diyen insanlara itibar etmeyin. Mal beyanında bulunmak zorundasınız. Mal beyanı dilekçesini nereye vereceğim? Bizden dilekçe alırsanız hazırladığımız dilekçeyi WhatsApp üzerinden gönderiyoruz. Siz onun çıktısını alıp boş kısımlar var orada. Onları doldurup icra dairesine teslim ediyoruz. Peki benim icra dairem İstanbul'da, ben Ankara'dayım. Bir icram var İstanbul bilmem ne icra dairesi. Bir icram var Ankara icra dairesi. Bir icram var Gaziantep icra dairesi. Her birine ayrı ayrı gitmek zorunda mıyım? Hayır. Hangi şehirdesin kardeşim? İstanbul'da. İstanbul'daki icra dairesine gidiyorsun. Nöbetçi icraya hepsini teslim ediyorsun. O nöbetçi icra bütün icra dairelerine onu gönderiyor kardeşim. Mal beyanını U Y A P üzerinden verebilir miyim? Mal beyanında e-imzan olmadan mal beyanında bulunamazsın. E-imza olması lazım. Flash bellek. Bende vardı da şimdi burada yok arkadaşlar. E-imza. Bu e-imzayı E-imza T R diye internet siteleri var. Oraya girip veya P T T'ye gidip oradan e-imza almanız gerekiyor. Flash bellek. Onu takıyorsunuz. O sizin bir imzanız gibi oluyor arkadaşlar. O olmadan yükleyemiyorsunuz. Mobil imzayla girdiğinizde verebilirsiniz ama hazırladığınız dosya U D F dosyası olması gerekiyor. Mesela Word dosyası olmuyor. Word dosyasıyla oraya yükleme yapamıyorsun. U D F olması lazım. Peki U D F'yi hazırladın. U D F'yi de imzalamak zorundasın. O yüzden e-imza gerekiyor kardeşim. En sağlıklısı icra dairesine böyle bir şeyin yoksa icra dairesine gidip hangi şehirde olduğun önemli değil, mal beyanında bulunacaksın kardeşim. Yurt dışındayım, mal beyanında nasıl bulunacağım? Bir, e-imzan varsa e-devletine gireceksin, UYAP vatandaş portaldan vereceksin. Yoksa icra dairesinin adresini bulacaksın. Hangi ülkedesin? Almanya'da veya Amerika'da veya İsviçre'de. Oradan P T T ile veya hangi kargo varsa oradan buraya gönderme. Orayı da e, icra dairesinin adresine göndereceksin kardeşim. Başka türlü olmuyor. Birçok icra dosyam var. Her birine ayrı ayrı bulunmak zorunda mıyım? beş tane icra dosyam var diyelim. Beşine de ayrı ayrı beyanda bulunmak zorundasın. Yani ben bir tane icra dairesine verdim zaten yeter. Hayır. Öbür icra dairesi diyor ki bana niye bulunmadın kardeşim? Öbür icra dairesi diyecek ki bana niye bulunmadın kardeşim? Oraya bulundun, bana bulunmadın. Çünkü her bir icra dosyası ayrı bir borç demek. O yüzden her birine ayrı ayrı beyanda bulunmak zorundasınız. Bir dilekçe ücreti ne kadar? Bizden dilekçe alırsanız arkadaşlar bir adet mal beyan dilekçesi iki yüz elli T L, iki adet beş yüz T L, üç adet yedi yüz elli T L. Buraya dikkat, dört ya da beş alırsan bin T L. Yani beş adete kadar bin liradan alabilirsin. Peki bana şunu sorabilirsin. Bir tane alsam içeriğini ben kendim değiştirsem olur mu? Olur. Benden bir tane al. Sen kendin içeriğini e, diğer icra dairelerine göre hazırla, götür ver. Peki benim mal beyan dilekçesi nasıl? İcra iflas kanunu maddeleri var içinde. Detaylar var. Zaten dilekçeyi aldığınızda anlayacaksınız nasıl bir dilekçe olduğunu. Ee, öyle internetten indirmelerle değil. Öyle öyle dilekçeler hazırlamıyorum ben. Kimsenin de farklı farklı dilekçeleri vardır. Ben iki farklı kardeşim. Ben farklı dilekçe hazırlıyorum. Ben kendim hazırlıyorum o dilekçeyi burada. Sizin için. Peki bu dilekçeyi icra dairesine verdikten sonra ne oluyor? Mal beyanında bulunmuş oluyorsun. Yarın bir gün hapis, yani İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesine göre ve yetmiş altıncı maddesine göre hapsen tazik davası açılamayacak sizinle ilgili. Çünkü mal beyanında bulunmuş oluyorsunuz. Bir de sonradan kazancı bildirme. Önceden mesela mal beyan, mal beyanında bulundunuz değil mi? O mal beyanında bulunduktan sonra herhangi bir şekilde gelirinizde bir artış varsa gidip icra dairesine kazançta artışı bildirme dilekçesi var bizde. Ücretler yine aynı. E, icra dairesine götürüp verebilirsiniz arkadaşlar. Diğer yandan biz başka hangi dilekçeleri hazırlıyoruz arkadaşlar? İcra borcuna itiraz dilekçesi yedi gün içerisinde. Ee, sonradan kazancı bildirme dilekçesi. seksen dokuza bir haciz ihbarnamesine itiraz dilekçesi. Hani akrabalarınıza bunun sizde alacağı varsa bize ver diye bir tebligat gönderiyorlar ya. Ona itiraz dilekçesi. E, borç kapatma kredisi talep dilekçesi. Banka borcu yapılandırma talep dilekçesi.
E, kredi veya kredi kartı alabilmek için yedi bin dört yüz yirmi sayılı kanuna göre sicil affı dilekçesi, varlık yönetim anlaşma talep dilekçesi ve banka hesaplarındaki blokelere itiraz talep dilekçesi arkadaşlar. Buraya WhatsApp'tan yazarak yedi yirmi dört alabilirsiniz. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk bir altmış bir yetmiş yedi. Bu videonun açıklama kısmına WhatsApp numarasını koydum arkadaşlar. Sizden rica ediyorum, Instagram'a girip araştırmacı Gökhan'ı takip eder misiniz? WhatsApp'tan yedi yirmi dört yazabilirsin. Ben müsaitlik durumda hazırlayıp WhatsApp'tan, e, size gönderiyorum arkadaşlar. Diğer yandan bütün soruları cevapladım arkadaşım. Başka soru cevap kesinlikle yapılmamaktadır. WhatsApp'tan sırf soru için yazmayın. Ödemenizi yapacaksınız, dilekçenizi alacaksınız. WhatsApp hattı bunun için var arkadaşlar. Diğer konularla ilgili başka yerlere başvurun. Bana değil kardeşim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.